Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah Rahman Ramazan Şerifimize bitmesine 8-9 gün kaldı. Allahu Teala bizi Ramazan Şerife layık eylesin. Ramazan'ı hakkıyla ihya edenlerden eylesin. Şimdi kardeşlerim, şimdi baktığım zaman bugünkü sohbetimiz insan ve insanın fıtratı. İnsan öyle bir meyilli ki, öyle bir hayata meyilli ki, hayatı saniyelik değiştiriyor kendini. Hayatta saniyede 10 defa kendini değiştirmeye kabiliyeti olan bir varlıktır insan. Peki bunlar nasıldır? Yarın dün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ve Allah Azze ve Celle'yi iman etmiş görünen ve bugün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini inkar eden, dün tarikatı ve meşayihleri kabul eden ve bugün onlar Allah'a şirk koşun diyen insanlar var. Ne yazık ki, ne yazık ki onlar gerçekten hüsranda olacaklar. Neden dolayı söylüyorum ki? Çünkü çobanı olmayan bir sürünün dostu kurt olur. Her gün bir tane iki tane alır götürür. Belki de sürüyü bir anda götürür. O yani kurdun intisabına kalmış bir şey. Ama yani şu baktığımız zaman insanoğlu nereden nasıl saldıracağını bilmiyor. Nasıl nereye yaklaşacağını bilmiyor. Ve kısacası nasıl dua edeceğini bilmiyor. Allah'tan mal istiyor. Allah ona mal verince o mal onun başına felaket oluyor. Allah'tan evlat istiyor. Allah evlat verince evlat katil oluyor. Allah'tan eş istiyor. Allah ona eş verince onu rezil rüsva ediyor. Yani baktığın zaman insanoğlu Allah'a karşı nasıl davranabileceğini bilmiyor. Acizane biz de bilmiyoruz da inşallah biz saadatlardan öğreniyoruz. Allah dostlarından öğreniyoruz. Meşayihlerden öğreniyoruz. Onun yolundan gidenlerden öğreniyoruz. Niye? Niyetimiz, gayemiz Allah'a ulaşanlarla beraber ulaşmaktır. Yoksa başka bir gayemiz yok. Allah rızası için hep. Dünya malı emiyor ki bir kibrit çöpü gibidir. Bir kibrit çöpü. Dünya malına tamah edenler, dünyayı toplamaya çalışanlar. Yani bir nevi evladıma topluyorum, geleceğime topluyorum, çocuklarıma topluyorum. Emin ki bu kendini kandırıyor. Kendini kandırıyor. Niye biliyorsun? Çünkü onun babası da ona mal bırakmadı. Onun dedesi de ona mal bırakmadı. Onun dedesi bıraksa dahi ne olur ki? Dedesi bıraktı, torunu yiyecek, bitecek. Başka yok.
Ama insanlar bu dünya tamahına bir canavar gibi saldırıyor. Bir aç kurt gibi saldırıyor dünyaya. Ve dünyanın içindekilerine hiç insanlıktan, insaftan, merhametten aciz kalmış. Yaptığı bir şeyi sanki insanlar üzerinde kakalıyor, itiyor. Yani amacı ne, gaye ne? İnsan olmak mı, insan olmak mı, insan olmak mı? Allahu Teala insanları öyle bir eşrefi mahlukat bir şekilde yaratmış ki insanı insan yapan onun ahlakıdır. İnsanı insan yapan onun meşrebidir. İnsanı insan yapan güzel ve tatlı dilidir. Ha diyorlar hocam, ben Cebeli Ahmet hocam mesela sert konuşuyor. Sert konuşuyor çünkü adam dininde fasıklığa gidiyor, dininden kafirliğe gidiyor, dininden zındıklığa gidiyor. Tabi adam onun önüne duvar örmesi lazım ki girmesin. İste istemez yani bu da olması gereken bir şey. Aleykümselam Hakan kardeşim. Yani baktığın zaman insan ilk önce beşeriyete neden yaratıldığını ve niçin yaratıldığını bilmesi lazım. Eğer gayesi Allah ve Resulüne itaat etmekse, gayesi Allah'a itaat etmekse, öyleyse Allah'ı hakkıyla zikretmesi bilmesi lazım. Gayesi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine infak etmekse, yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yolunda gitmekse, onun söylemiş olduğu her şeyi harfi harfini yerine getirmesi lazım. Bu nedir? Bu Allah ve Resulünün muhabbetidir. Çünkü Allah Azze ve Celle Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiş bütün peygamberleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek o ahlakını hatırına yaratmıştır. Ve ona Habibim dediği için yaratmıştır. Ve ona lil alemin, yani alemlere rahmeten gönderdi diye, yani rahmet olarak gönderdiği için vesile olmuştur. Ama biz ümmet olarak, ümmeti Muhammed olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekten ve gerçekten kıymetini bilmiyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkıyla kıymetini bilmiş olsaydık bugün Filistin Müslümanların olurdu, Suriye'de o savaşlar olmazdı, Irak o halde olmazdı ve İran'da Şialar olmazdı ve Mısır o halde Vahabilerin elinde girmezdi. Ama ve lakin biz hakkıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olamadığımız için, dünyavi nefsin peşine koştuğumuz için ne yazık ki ümmeti Muhammed bu halde.
Peki dünyevi nefis nedir? Dünya nefis <laughs> misal ümmeti Muhammed bugün oruçlu değil mi? Elhamdülillah Rabbil Alemin. Oruçlu, oruçta yiyeceği kilo etin hesabını yapan bir adam kendini ümmet şuuru görüyorsa o sıkıntı. Ama dese ki 5 kilo veya 2 kilo bir şey aldığımda şu gramı, bu gramı, bu komşuya, bu komşuya, bu komşuya, bu komşuya dağıtırım. Bana kalan bu kadar olsa yeter kafi diyen adam işte ümmettir. Komşusundan, fakirden, fukaradan, o talebelerin nasıl geçimini sağladığını bilmeyen bir ümmet gelip Peygamber aleyhissalatü vesselamın ümmeti olduğunu iddia ediyor. Biz komşu diyoruz, adamlar gidiyor Sudan'da, gidiyor Afrika'da kuyu açmaya çalışıyor. Biz komşu diyoruz, adam gidiyor ta nerelere yardım götürüyor. Ya Türkiye'nin içerisinde asgari ücrete geçinemeyen insanlar var. Allah'tan korkun ya. Yani devlet kapısını çalıp da bir komanya vermesini bekleyen milyonlarca ev var, aile var, hane var. Senin ne işin var Afrika'da? Senin ne işin var orada? Tamam, yap. Bir kuruluş yapsın. Tek bir kuruluş yapsın. Tek bir kuruluş. Bakıyorsun ki bütün dernekler ve bütün kuruluşlar aynı yere hücum ediyor. Ya aynı yerde 10 tane derneğin ne işi var? Bir dernek altın, bir dernek toplanın, oraya yapın kardeşim, 100 tane kuyu yapın. 1000 tane kuyu yapın. Ama her dernek kendini oraya akın etti. Ya benim kardeşim açken, benim ailem bir ferdi açken, benim gidip de oralara yardım götürmem caiz değildir. Vallahi caiz değildir ya. Onun fetvasını veren adam var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oradan gelen yardımlardan dolayı cebini dolduran adam demektir ya. Bırakın ya. Gelin ben size örnek vereyim. Gelin acizane şu canlı yayında diyelim ki kardeşim durumu olmayanlar bize buzdolabının veya evinin fotoğrafını, videosunu alsın, bize göndersin. En az size bir şey söyleyeyim mi? Bir günde 5 kişi bize ulaşır. Ama gidip de 500 euro, 600 euro gidip Afrika'ya biz su kuyusu açmaya çalışıyoruz. Bu hak mı ya? Ya senin komşun aç ya. Senin ümmet şuurun nerede? Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir. Hadis-i şerif Resul-i Ekrem Aleyhisselam kapının önündeki komşudan bahsediyor. Senin mahallendeki bahsediyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki komşuluğu hakkı 40, her taraftan 40 evdir. 40 ev. Düşünsene 40 hane. Sağdan 40 hane, soldan 40 hane, doğudan 40 hane, batıdan 40 hane, kuzey doğudan 40 hane, kuzey batıdan 40 hane, doğu batıdan 40 hane, doğu güneydoğudan 40 tane. 40 hane etrafında bulunan 40 haneden toplarsan biliyorsun 8 çarpı 40 ne yapabiliyorsun?
400-500 hane yapar ya. 500 hane senin etrafından 500 hanenin bir tanesi aç olsun senin o oralara yaptığın hayır eftal değildir. Riya ile yapılan, kibirle yapılan, enaniyetle yapılan bir yardım kuruluşu. Bu konuda ben üzgünüm, hakkınızı helal edin. Üzgün olduğum için dile vuruyorum. Varsa bir yanlışım bana söyleyin ya, söyleyin Seyit vallahi bu böyle böyle böyle. Siz söyleyin, ben de size göstereceğim. Söyleyin, bize gösterin. Ya Avrupa, Siyonlar öyle bir güzel işini beceriyor ki, öyle bir güzel işini beceriyorlar ki, yemin eden var ya anlaşamıyor, insanın aklını duruyor. Mesela örnek verelim Suriye'ye. Suriye'ye girdiler. Kim girdi? Rusya girdi, İran girdi, DAEŞ girdi, Amerika'nın askerleri girdi. Bunlar orayı sömürdüler, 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 sömürdüler. Sömürü bitirdiler mi? Petrolünü, benzin, mazotunu, her şeyini bitirdikten sonra ne yaptı? Ey Müslüman ülkeleri dedi. Aralarında kendi alim sanadanlar. Hadi biz bu ülkeye yardım edelim. O ülkeye yardım etmeye. Aslında her iki ülkeyi de bataklığa sürüklemeye çalışıyor. Yardım çatısı altında. Eğer sen yardım etmek istiyorsan Suriye gibi bir yere veya ne bileyim Afrika gibi bir yerlere yardım etmek istiyorsan bir kuruluş, bir tayin et, devlet olarak, millet olarak bütün dernek ve vakıflar genel başkanı olarak bir kuruluşu tayin etsin. Türkiye'de bulunan bütün o kuyulara yardım etmek isteyen o kuruluşun üzerine Afrika'ya veya diğer köylerine yardım olarak kuyu açmak isteyenler gitsin oraya açsın. Ama Türkiye'nin içerisinde 1000'e yakın kuruluş var, 1000'e yakın dernekler var. 1000'e yakın derneklerin hepsi de oraya yardım ediyor. Bir şey vardı biliyor musun? Patron büyük bir fabrikatör. Evi, yazıhanesi en yüksek yerde, fabrikanın en yüksek yerinde. İşçilerini hepsini görüyor. İşçileri karınca gibi çalışıyor. Karınca gibi çalışıyor. Çok hoşuna gidiyor patronun. Patronun o fabrikanın CEO'sunu çağırıyor. CEO diyor gel. Bir diyor az sana 100 milyar. 100 milyarı 100 milyarı benim 100 tane elemanım var. Her birisi 1 milyar dağıt.
Anladın mı? 1 milyar daha. CEO alıyor bunu 70 milyara indiriyor. 70 milyar, 30 milyar kendi cebine, geri kalanı 75. Onu da kime veriyor? Kendi yardımcılarına. Diyor ki al şu 75 milyarı, 5 milyarı benim, 70 milyarı da onlara böl. Müdür yardımcısı da alıyor kendine 10 milyar alıyor, 60 milyar. 60 milyar. 60 milyar şeflere geliyor. Şefler diyor ki al şu 60 milyar, şu 60 milyarı şu 100 kişiye böl. Şefler de alıyor oradan kendine 10 milyar alıyor, geri kalan 50 milyar. 50 milyar. 50 milyarı 500'e düşürüyor. 500 milyona düşüyor. Yani kişi başına 1 milyar ve prim veren patron ta şeflere gelene kadar 500'e düşüyor. Bu sömürüdür. Bu sömürüdür. Gerçekten şu an çok kişi sömürü yapıyor. Allah hayırlı bir şekilde onlara hidayet etsin. İmkanın vardır. İmkanın vardır. Sen şahsi imkanın vardır. Sen kendin gidersin Afrika'ya. Hiç kimsenin yardımı olmaksızın, hiç kimseden medet ummaksızın gidersin orada kuyunu açarsın. Ananın, babanın, dedenin, sülalenin ismini takarsın oraya. Evet, bu benim dedeme, benim anneme, benim babamın, benim sülaleme hayratı da diye yaparsın ve kesintisiz su olsun. Sizin, acizane diyorum, 15 milyara yaptığınız bir su kuyusu 3 ayda su geliyor. 3 ayda, 3 ay. 3 ay için 15 milyar insandan alınıyor. 3 ay sonra o su kesiliyor. Ne diyor? Bir de şey var ha. Devamlı suyu kesilmeyenler var. Onlar 50 milyar. Nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor anlamadım ki. Nasıl bir şeyi borunun ölçüsüne mi göre yapıyorsunuz? Ya kardeşim, benim komşum açken, benim kardeşim açken, benim kardeşim fakirlikle, elektrik su parasıyla, doğalgaz parasıyla, ne bileyim kendini rezil bir şekilde yaşantısı sürüyorsa, valla kusura bakma benim elim akrabama bile gitmez. Komşum açken akrabama gitmez. Ve Allah rızası için şu Ramazan-ı Şerif'te hayırlarınızı en güzel şekilde yapın Ramazan-ı Şerif'i çıkmadan evvel. Ramazan-ı Şerif'i çıktığınızda sizin yaptığınız hayırlar inan ki işe yarar, tabi yarar ama eftal olmaz. Çok eftal olmaz. Yani 70 bin varken niye bine düşüreceksin ki? Niye bire düşüreceksin ki? Onu söylemek gerekiyor.
Mesela fitrelerinizi verin, zekatlarınızı verin, hayır hasenatlarınızı yapın. Allah için birbirinize kollayın, gözetleyin. Yetim kadınlar, yetim çocuklar, dul kadınlar var. Onlara elbiseler alın, onlara erzaklar alın. Onlara göz kulak olun, onları gözetleyin. Yani sadece şey değil yani, gidip başka bir ülkelerde yardım etmenize gerek yok. Bugün günümüzde şu an çok insan var. Emin ol ki bize ulaşıyorlar. Bizim maddi durumlarımız olmadığı için kol kanat gelemiyoruz. Allah bizi affetsin. İnfak konusunda biraz zayıfız. Allah Teala bize hakkıyla infak etmeyi nasip eylesin. Dua edin ki Allah Teala bizi çokça zekat verenlerden eylesin. Çokça infak edenlerden eylesin. Malını çokça sadaka diye niyetine dağıtanlardan eylesin. Onun için biz burada bu konuda biraz üzülüyoruz. Allahu Teala hakkıyla bize zekatı, fitreyi, infak olayını hakkıyla bize yaşatmayı nasip eylesin. İnan ki güldürelim garibanları, yoksulları, kimsesizleri, yetimleri güldürelim ki Allah da bizi güldürsün. İnşallah Rahman. Sizi emanete zayi etmeyin. Allah Azze ve Celle emanet ediyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selatü selam olsun. Güzide ashablarına, Ebu Bekir